İyi günler. Bugün edebiyat tarihinin en büyük isimlerinden biri olan William Shakespeare'in İkinci Richard adlı eserine göz atacağız. Hem tarihsel gerçekliklerle hem de güçlü edebi anlatımıyla dikkat çeken bu oyun, Shakespeare'in belki de en politik trajedilerinden biri. Oyun, İngiltere Kralı ikinci Richard'ın iktidarının çöküşünü ve kuzeni Henry Bolingbroke tarafından tahttan indirilmesini konu alır. Richard, Tanrı tarafından kutsanmış bir kral olduğuna inanır ama halktan ve soylulardan gittikçe uzaklaşır. Bolingbroke ise halkın desteğini kazanarak onu devirmeye çalışır. Tarihi arka planda Plantagenet Hanedanı'nın çalkantılı dönemine dayansa da Shakespeare burada krallık, meşruiyet, güç ve kader temalarını derinlemesine işler. Kitap hakkında dikkat çeken özelliklere değinecek olursak, kitabın şiirsel dili özellikle dikkat çekmektedir. Tüm oyun şiir şeklinde yazılmıştır. Özellikle iambik pentameter kullanılır. Bu da onu diğer tarihsel oyunlardan ayırır. Kitabın diğer dikkat çekici özelliklerinden biri ise Richard'ın değişimi. Başta kibirli ve kendinden emin olan kralın oyun sonunda kaderine razı oluşunu izlemek oldukça etkileyiciydi. Monologlar. Richard'ın iç dünyasını anlatan monologlar, edebiyatın en güçlü içsel konuşmaları arasında yer alır. Kitabın bir diğer dikkat çekici özelliği ise güç ve meşruiyeti gayet güzel bir şekilde ele alması olacak. Çünkü kral olmak doğuştan gelen bir hak mı yoksa halk desteğiyle mi olur, bunu düşüneceksiniz. Benim yorumuma gelecek olursanız, ben bu oyunu özellikle Shakespeare'in güç kavramını nasıl sorguladığı açısından çok etkileyici buluyorum. Richard karakteri zamanla hem kendi gözünden hem de izleyicinin gözünden düşerken trajedisi daha da derinleşiyor. Eğer Shakespeare okumaya başlamak istiyorsanız Hamlet veya Macbeth gibi eserlerden sonra ikinci Richard harika bir geçiş olabilir. Peki ben bu kitabı kimlere öneririm? Tarih ve edebiyatla ilgilenenlere kesinlikle öneririm. Shakespeare'in politik yönünü görmek isteyenlere ve derin karakter çözümlemelerini sevenlere de kesinlikle önerebilirim. Peki size soracak olsam, sizce kral doğuştan mı gelir yoksa halk mı kralı yaratır? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve daha fazla edebi içerik için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, seviliyorsunuz.